1 Haziran'da başlayan normalleşme süreciyle vatandaşlar artık dışarı çıkmaya ve kafelerle restoranlarda yavaş yavaş dolmaya başladı. Virüs salgını hala bitmediği için vatandaşların yeni normalde de maskelerle yaşamaya devam etmesi gerekiyor. Göğüs cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Celalettin Kocatürk, kafe ve restoranlara oturup yemek yiyen müşterilerin maskelerini çenelerine indirmemelerini, onun yerine maskeleri çıkartıp peçeteye saklamalarının daha sağlıklı olacağını anlattı.
Hastalık hala orta yerde duruyor ve hala çok bulaşıcı. O nedenle biz tedbirlerimizi asla gevşetmememiz lazım. Bu hastalık artık nasıl olsa yayıldığı kadar yayıldı. Bana bir şey olmaz, bir daha bulaşmaz. Sakın böyle bir hisse de kapılmayalım. Çünkü yapılan çalışmalar gösteriyor ki şu anda %2, %5 civarında bu hastalıkla karşılaşmışız. Yani hala toplumun çok büyük bir kısmı bu hastalıkla karşılaşmamış, bu virüsle karşılaşmamış. Yani bu virüsün hastalandıracağı çok insan var. Öyleyse çok dikkat etmeye devam etmeliyiz. Restoranlarda evet sadece yemek yerken çıkartılmalı ama hemen arkasından elimizi bile yıkamaya gidecek olsak ya da sohbet etmeye başladığımız anda yemeğimizi bitirdiğimiz an hemen daha masadayken maskemizi takmamız gerekiyor ve düzgün takmamız gerekiyor. Ben hala maskeyi düzgün kullanılmayan şekilde görüyorum. Burun açıkta ya da işte çeneye takıyoruz, alnına takıyoruz. Sürekli elimizi ön tarafında oynuyoruz. O zaman bir anlamı olmuyor. Çünkü elimiz hala çok bulaştırıcı oluyor dokundukça. Dezenfektanla elimizi siliyoruz diyoruz ama o virüslerin bir kısmı ölüyor, bir kısmı hastalık yapıcı etkisi azalıyor ama hala virüs partikülleri elimizde, elimizi yıkamamız lazım. Ya da işte maskenin ön tarafına tutulmuş olan virüsleri elimize bulaştırmamamız gerekiyor. Dokunduğumuz her yere taşıyoruz çünkü. Bu hastalığı yok saymak istediğimizden dolayı olsa gerek sanki yokmuş gibi davranıyoruz. Ama bu hala tehlikeli. Hala bu hastalık var. Hala bu hastalıktan dolayı birçok hastaneye başvuru var. Yaz geldi diye hastalık bitti, böyle bir şey yok. Artık herkes kendini korumasını bilecek. Temiz bir peçeteye sarabiliriz. Varsa bir kağıt havlu ona sarabiliriz. O şekilde bıraktıktan sonra, üstünde örttükten sonra tabii neresi ön, neresi arkaydı onu unutmayacağız. O çok önemli. Ve hemen arkasından temiz olduğunu düşündüğümüz, daha biraz önce taktığımız, sadece işte çay içmek için ya da bir şey yemek için çıkartmış olduğumuz o maskeyi tekrar o temiz olan yerden çıkarıp kullanabiliriz. Ama temiz olduğundan emin olmadığımız bir yere öylesine bıraktıysak artık onu kullanmamamız gerekir, değiştirmemiz lazım.